Güçlü olmak yolunda tükenenler kervanı. Ne zaman öğretildi tam olarak bilmiyorum ama ağlama, zayıf görünürsün duruşu nasıl da üstümüze yapıştı. Oysa büyüdükçe anlarsın ki ağlamak kadar doğal hiçbir şey yok hayatta. Emme güdüsü, yani beslenme güdüsünden başka hiçbir şey bilmeden gözünü açtığın bu dünyada tüm bilinçsiz o bebeklik zamanlarını bir düşünsene. Yapabildiğin tek şey bu. Bir ağlamayla çevrene acıktım, altım kirli, mutsuzum, huzursuzum diye sinyal verebildiğin en doğal refleks ağlamak. Sahi, kim niye durdurdu bunu? Bazen de iyi niyetlerle yaptık biz bunu. Değer verdiğimiz herhangi bir yanımızda gözleri dolduğunda direkt kıyamam, ağlama, ay yapma deriz. Oysa ki ağlamak en doğal rahatlamak. Oysa ki ağlamak ruhunun toksinlerden arınması demek. İçimize ata ata hasta olduk. Toksik her kötü enerjiyi de ruhumuza doldurduk. Onlar da sağ olsunlar içten içe tükettiler bizi. Omuzlarımız şimdi yerle yeksan. Bir gün şöyle bir cümle kurduğumu hatırlıyorum mesela. Cenazeden cenazeye ağlıyorum galiba. Şimdi geriye bakınca inanamıyorum bu saçmalığa. Biz bu duruşu hep güçlü insanlar ağlamaz diye birleştirdik ya sevgili dinleyen. İşte tam burada yanıldık. Gerçek güç, her duygusunun sonuna kadar yaşayan, bu insani hakkında kendini görüp erkenden bunu fark etmiş olandır. İçinden ne gelirse onu yapabilme özgürlüğü ne kadar hafifletici bir bilsen. O gözyaşının şifasını, o anda verdiği rahatlamasını almış, olayı orada bitirmiş, ruhuna yük etmemiş, yola revan olmuştur o kişi. Sen ise geride kalan, sözde dıştan güçlü görünümlü ama içten içe tükenenler kervanında yola devam. Bir diğer güçlü görünme kervanı kazazedeleri ise ne olursa olsun kırıldığını belli etmeciler. Susarsın. Ah o susanlar. O kadar susarsın ki artık bir süre sonra canın konuşmak bile istemez. Hayat yanından geçer gider, sen daha da içine kaçarsın. Ha, gün gelir, insan olmanın dayanılmaz sonucu patlarsın. İçine attıkların ruhuna sığmaz çünkü. Sonra da senden kötüsü olmaz. Zamanında sustukların artık en büyük suçun olur. Yargılayıcı o güruh seni hor görür, biraz daha insan denen varlıktan kaçar, daha da kabuğuna sığınırsın. Kervan yolcularının bir diğer özelliği ise derdini kendi kendine çözer, asla yardım istemez, ya zayıf görünmek istemez ya da o kadar kırgındır ki artık kimseye güvenmez.
Oysa dünyada milyarlarca insan varken, her derdin bir yaşayanı, başka açıdan bakanı varken azıcık akıtıp o derdi de küçültecekken. Ama olmaz. Ya zayıf görünürsem korkusu bizi bize mahkum eder. İçimizde sıkışır kalır. Geceler sabah, uykular haram olur. Hastalıklar gelir. E malum, vücut bu. Bir yere kadar. Ama olsun. Sonuçta güçlüyüz. Onu da hallederiz der. Azıcık daha kendi kendimize kahrederiz. Ne olacak ki? Hayat zor, hayat meşakkatli diye diye perişan olduk da onu kendimizin zorlaştırdığına bir türlü kanaat getiremedik. Senaryolar hep aynı. Oysa biz bu bakışı bir türlü değiştiremedik. Ben o gün hüngür hüngür ağladım, ne güzel oldu diyemedik mesela. Hiç ilginizi çekti mi? Ağladığı için affedersiniz diyenler. Ağladığı için özür dileyenler dolu etraf. İnsan, insan olduğu için özür diliyor yahu. Bir de bana bir şey olmazcılar var. Olur. Vallahi olur. Olmasını da dilerim. Ama olur. Mesela anksiyete olur. Panik atak olur. Alkolizm olur. Kanser olur. Tümör olur. Hiçbir şey olmazsa sen bir başkası olur. Kendine yabancılaşır. Gün gelir kendini tanıyamaz olursun. Eli biraz daha yükseltiyorum. O herkesin, o nasılsa halleder. Aman canım, o ne yapar eder üstesinden gelir dediği kişi sen misin? Ey bu kervanın canım yolcusu. O zaman sen de hoş geldin. Devret. Paylaş. Azıcık at üstünden o zırhı. Nefes al yahu. Sen bu dünyaya herkesin derdini sırtlanmaya, yalnız başına yürümeye gelmedin. Sen seni yaşarken başkalarıyla kendini bulmaya geldin. Bugünü milat sayalım mı seninle? Üzülmenin sevinmek kadar doğal bir duygu olduğunu hatırla mesela. Ağlamanın da kahkaha atmak kadar doğal bir refleks olduğunu. Şöyle düşün. Hani doktorlar derler ya, hapşırmanızı sakın kapamayın. Atın mikropları hesabı. Tutma ağlamanı. Kimseye ispatlayacak bir şeyin yok. Özür de dileme. Ağladın diye, aa sen hayırdır diyene de insanım ya dersin. Kıssadan hisse dinleyenim. Sal gitsin. Bu dünyaya sen bir kere geldin.